İçinde bulunduğu bir heyetle geldi. Van Adliyesi etrafında çok sayıda polis görevlendirildi. Şedal, Zeydan ve beraberindeki heyet adliye binasına girdi. Zeydan ve Şedal mazbatalarını İl Seçim Kurulu Başkanı Murat Altundere'den aldı. Zeydan ve Şedal kendilerini bekleyen gazetecilere açıklamalarda bulundu.
Bugün e, sevgili eş başkanımız Neslihan Şedal ile birlikte mazbatamızı aldık. Adalet yerini buldu. Mazbata yeniden Van halkının oldu. E, olması gereken buydu. Halkımız e, büyük bir e, sahiplenmeyle iradesini ortaya koymuştu. Biz e, baştan e, bu otuz bir Mart seçimlerinde demokratik hakkını kullanan tüm yurttaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Zeydan, yaşanan hukuksuzluğa ve buna gösterilen demokratik tepkiye de dikkat çekti.
Bu süreçte biliyorsunuz bazı yanlış hukuki kararlardan dolayı adalet ve hukuk askıya alınmıştı. Buna karşın halkımız güçlü bir sahiplenmeyle iradesini sahiplendi ve demokratik hakkını, itirazını güçlü bir şekilde sesini yükseltti.
Zeydan, Türkiye demokrasinin yanında durdu dedi.
Bu süreçte gelişen hukuku, adaletin, demokrasinin bu denli sahiplenilmesi ve Y S K'nin en nihayetinde verdiği hukuktan ve adaletten yana kararın önümüzdeki süreçte Türkiye'de hukukun üstünlüğünün yeniden tesis edilmesi, demokrasinin, adaletin yeniden tesis edilmesi, toplumsal barışın tesis edilmesi ve bununla birlikte onurlu özgür yaşamın iradesinin yükseltilmesine vesile olacağına inanıyoruz. Türkiye'de, Türkiye'nin de ihtiyacı budur.
Abdullah Zeydan, kayyum döneminde kentte bir tahribat olduğunu da belirtti.
Büyük bir tahribat var. Yani imardan ulaşıma, kültürden tarım hayvancılığa, çevreye, işsizlik, yoksulluk çok büyük bir sorun. Yani gençler çok e, işsiz, e, göçe mahkum edilmiş. Dolayısıyla biriken sorunlar var. İşte bu sorunların çözümü konusunda artık e, kollarımızı sıvayacağız, hizmete odaklanacağız, halkımıza layık hizmetler üreteceğiz.
Evet, arkadaşlarımız da sahada Zeydan'la birlikte e, takiptelerdi. Mazbatasını aldığı an itibarıyla kendisinin görüşlerini de aldılar ve İlke T V'ye yaptığı açıklamaları da birlikte izledik değerli izleyenler. Şimdi Urfa'ya gideceğiz, Şanlıurfa'ya. Hilvan'da DEM Parti'nin kazandığı seçimlerin AK Parti'nin itirazıyla yenilenecek olmasına C H P'li Mahmut Tanal tepki gösterdi. Tanal, seçimlerin yenilenmesine gerekçe gösterilen oy pusulalarının yakılması eyleminin bilinçli yapıldığını söyledi.
Mahmut Tanal.
C H P Şanlıurfa Milletvekili Mahmut Tanal, Hilvan İlçe Seçim Kurulu'nun bazı sandıklara ait çuvalların ve seçim tutanaklarının yakılmasına da gerekçe göstererek aldığı karar hakkında açıklama yaptı. Tanal, bu hadisenin seçimin iptal edilmesini sağlamak amacıyla delil yaratmak için gerçekleştirildiği gün gibi ortadadır ifadelerini kullandı. Mahmut Tanal, bu eylem organize, planlı, örgütlü, hedef odaklı, amacı belli bir suçtur dedi ve tepki gösterdi. Açıklamasında AK Parti Hilvan'da DEM Parti'ye karşı Hilvan Belediye Başkanlığı seçimini kaybetmiştir diyen Tanal, bu olayda seyirci kalınması suça teşviktir, suçu özendirir dedi. Şanlıurfa'nın Hilvan ilçesindeki seçimleri DEM Parti adayı Serhan Paydaş altı bin dokuz yüz altmış oyla kazanmış, AK Parti adayı Aslan Ali Bayık altı bin dört yüz otuz dokuz oy alarak ikinci olmuştu. AK Parti'nin oy pusulalarının yakılması gerekçesiyle Hilvan İlçe Seçim Kurulu'na yaptığı başvuru kabul edilerek seçimin yenilenmesine karar vermişti. İlçe sakinleri seçimlerin yenilenmesini protesto etmişti.
Tabii birçok yerde itirazlar var. Onlardan biri daha Gazi Osman Paşa'da AK Partili Belediye Başkan adayı Hasan Tahsin otuz bir Mart'taki sonuçlara itiraz etmişti değerli izleyenler. Ve e, bunun üzerinden de yeniden sayım başladı ve sonuçlandı. C H P adayı Hakan Bahçetepe sekiz yüz kırk sekiz oy farkla seçimi kazandı. Gazi Osman Paşa'da AK Parti'nin itirazı üzerine İl Seçim Kurulu Başkanlığı oyların yeniden sayılmasına karar vermişti. Ve bu sayım çarşamba günü saat on bir itibarıyla AK Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi'nden ellişer görevli ve İl Seçim Kurulu görevlilerinin huzurunda başladı. Dün akşam saat yirmi bir otuz sıralarında otuz sandıkta oy pusulalarının yeniden sayımı tamamlandı. Hakan Bahçetepe sekiz yüz kırk sekiz oy fazla alarak Gazi Osman Paşa Belediye Başkanı oldu. Kararın ardından salon önünde bekleyen Cumhuriyet Halk Partili gruplar sloganlar ve havai fişeklerle sonuçları kutladı. Ve devamında hemen bir açıklamaya da işaret edeceğiz. Gazi Osman Paşa'da C H P'nin zaferinin kesinleşmesinin ardından C H P İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik bir açıklamada bulundu. Mazbataların geciktirildiğini ifade etti. Bazı belediyelerde evrakların imha edildiğine dair duyum aldıklarını da söyledi ve beş ilçede Y S K'ya itiraz hazırlık, hazırlığında olduklarını belirtti.
Tabii mazbataların geciktirilmemesi gerekir. Bir takım duyumlar alıyoruz. İstanbul'un başka ilçelerinde mazbatalar geciktirildi. Ciddi oy farklarıyla kazandığımız ilçelerde de mazbatalar geciktirildi. Aldığımız duyumlar şudur. Bazı belediyelerde evrakların imha edildiğine yönelik, belediye içerisindeki bazı malzemelerin farklı farklı depolara taşındığına yönelik duyumlar alıyoruz. Buradan bir kez daha ifade etmek isteriz. O belediyede görev yapan idarecilere, belediye personellerine hukuk içerisinde davranmaya davet ediyoruz. Belediye başkanlarımız göreve geldiklerinde avukatlarımızla, hukukçularımızla çok titiz incelemeler yapacaklar bu konuda. Bir başka mesele de şudur. Bir çifte standart vurgusu da sürecin başından itibaren yapmıştık. O da şuydu. Rakip siyasi parti iki ilçede bir itiraz gerçekleştirdi. Gazi Osman Paşa'da ve Beykoz'da. Beykoz'da sayım yapılmadı. Önce Beykoz'da ilçe seçim kurulu rakip siyasi partinin yeniden sayım talebini reddetti. İl seçim kurulu o talebi bozdu ve yeniden sayım kararı aldı. Hızlıca Y S K'ya itiraz ettik. Y S K bizim talebimizi kabul etti ve Beykoz'da yeniden sayım yapılmamasını ifade etti. Beykoz Belediye Başkanımız mazbatasını aldı. Ancak bizim halen Arnavutköy'de, Bahçelievler'de, Pendik'te, Ümraniye'de ve Fatih'te yeniden sayım talebimiz devam ediyor. İlçe seçim kurullarında red kararı çıktı. İl seçim kurulu talebimizi reddetti. Yarın Y S K'ya bu beş ilçe ile ilgili başvuru yapıyoruz. Şunu söylüyoruz, diyoruz ki Gazi Osman Paşa'da yeniden sayım yapıldıysa bizim başvuru yaptığımız ilçelerde de yeniden sayım yapılmalıdır. Aksi takdirde bu bir çifte standarttır. Bunu da ifade etmiş olmak isterim.
Geride, geride bıraktığımız son birkaç gün Van'da birçok görüntü ortaya çıktı ama gözaltılar da oldu değerli izleyenler. Şimdi bununla ilgili tepkiler de gelmeye devam ediyor gözaltılara. Kadınlar Birlikte Güçlü platformu da tepki gösterdi. İzmir Karşıyaka'da gerçekleştirilen Van protestoları sırasında gözaltına alınarak tutuklanan Sibel Örkmez ve Sedanur Uğur'un hemen serbest bırakılması istendi.
Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu İzmir Karşıyaka'daki Van protestoları sırasında gözaltına alınan Sibel Örkmez ve Sedanur Uğur için açıklama yaptı. Kadınlar Birlikte Güçlü Platformu adına açıklamayı okuyan Berfin Tozlu, Örkmez'le Uğur'un gözaltına alındıktan sonra avukatlarıyla görüşmelerinin engellendiğini, sözlü tacize maruz bırakıldığını ve avukatların darp edildiğini ifade etti.
Kadın cinayetlerinin, çocuk istismarının arttığı bu dönemde kadınların, çocukların yanında olan, işçilerin, emekçilerin haklarına sahip çıkan, ezilen, yok sayılan halklarla dayanışma gösteren kız kardeşlerimizin tutuklanması tesadüf değildir.
Örgütlü mücadelemizin gücünü kırmak isteyenleri biliyoruz, görüyoruz. Ama onlar da bizi biliyor, bizi görüyor ve görmeye devam edecekler. iki bin dokuz yüz on bir sayılı kanuna muhalefetten arkadaşlarımızı tutuklayan bu düzenin tam karşısındayız. Gösteri ve protestolara katılmak gibi en temel haklarımızdan birine dahi tahammülü olmayan bu faşist kadın düşmanı iktidara yanıtımızı sokakta vermeye devam edeceğiz. Kadınlar, Kürtler, Aleviler, işçiler, çocuklar öldürülürken sesini çıkarmayan erkek devlet, kayyum iradesini protesto eden kadınları tutukladı. Bu faşist erkek düzeni bizler yıkacağız, kadınlar yıkacak, korkuları da bundandır. Batman'da Hüdapar'a karşı kazanan Gülistan Sölük'ün, Akbelen Ormanı'nda Limak'a karşı direnen İkizköy'ün yeni muhtarı Necla Işık'ın, A K P döneminde İstanbul'da tersanenin yıkılarak A V M yapılmasına karşı çıktığı için işten atılan gemi mühendisi ve şimdi Üsküdar Belediye Başkanı Sinem Dedetaş ve hayatını, haklarını A K P'ye teslim etmeyen, sekiz Mart'ta sokakları dolduran, iradesini gasp etmeye çalışanların karşısına dikilen kadınların isyanı, inadı ve inancıyla Sibel'i, Seda'yı ve tutuklu tüm kadınları alacağız.
Yapılan protestoda kadınlar birlikte birlikte güçlü, yaşasın kadın dayanışmamız, halkın iradesi gasp edilemez sloganları atıldı.
Halkın iradesi gasp edilemez.
Hukuk Örgütleri Avukatlar Günü vesilesiyle birçok ilde adliye binaları önünde açıklamalar yaptı değerli izleyenler. İstanbul'da açıklamanın adresi Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi önüydü. Ve açıklamada avukatlık mesleğine dönük baskılara dikkat çekildi, tepki gösterildi. Şimdi e, kameralarımızı Çağlayan Adliyesi önüne çevireceğiz. Zira muhabirimiz Hicran Cengiz ve kameraman arkadaşımız Mehmet Zeki Kaya oradalar. O e, açıklamaları takip ettiler ve şu anda da Hicran'ın yanında bir konuğu var. Avukat Veysi Eski. Sözü biz hemen kendilerine bırakacağız Çağlayan'a.
Yadigar Çağlayan'ın önünde hukukçular bir araya geldi. beş Nisan Avukatlar Günü'nün kapsamında bir basın açıklaması düzenlediler. Düzenlenen basın açıklamasına öne çıkan mesaj bugünün bir kutlama niteliğinde geçemediği, bu onun yerine savunma ve mücadele e, kelimeleri öne çıktı. Bu başlıklar vardı avukatların basın açıklamasında. Biz de değerlendirmesini almak üzere Avukat Veysi Konuk yanımızda, ona soracağız. Değerlendirmeleri ondan alacağız. Veysi Bey, beş Nisan Avukatlar Günü. Avukatlar e, az önce taleplerini, mesleki sorunlarını dile getirdiler. Sizden de değerlendirmenizi alalım. Buyurun lütfen.
Ya, e, bugün açıklamada da görmüşsünüzdür. E, biz beş Nisan'ı kutlamıyoruz diye bir açıklama yaptık. Çünkü e, sizlerin de bildiği gibi iki gün önce burada Çağlayan Adliyesi'nde e, adeta e, bir e, ablukaya alındık e, ve e, birçok arkadaşımız yaralandı, birçok arkadaşımız gözaltına alındı, ezilen arkadaşlarımız oldu, e, kriz geçiren arkadaşlarımız oldu, burnu kanayan arkadaşlarımız oldu. Neden peki böyle oldu? Çünkü başsavcının hukuksuz bir talimatı vardı. O hukuksuz talimatın içeriği de aynen şuydu. Konu itibariyle biz bu açıklamaya izin vermeyeceğiz. Yani konu dedikleri mesele de e, sizlerin de bildiği gibi e, Van Belediyesi'ne atanan e, kayyum meselesiydi ve avukatlar e, hukuka sahip çıkmak için sadece burada bir basın açıklaması yapacaklardı. E, bu sadece bir örnek. Sizlerin de bildiği gibi birçok e, meslektaşımız şu an cezaevlerinde tutuklu. E, yine e, birçok meslektaşımız e, mesleğini yaparken e, saldırıya uğruyorlar. Hacizlerde saldırıya uğruyorlar. Duruşma salonlarının önünde hayatını kaybeden meslektaşlarımız var. E, ciddi anlamda avukatlar açısından beş Nisan artık kutlanacak bir gün değil. E, daha çok mücadelenin yükseltileceği bir gün. Bizim açıklamamızın da ana fikri buydu. E, esasen e, bugün baktığımız zaman bizim e, savunmanın e, son yıllarda kaybettiği irtifa çok ciddi bir irtifa. Yani e, mesela biz e, yargılamada ne diyoruz? Yargılama üç sac ayağı üzerinden e, yürür diyoruz. İşte iddia, savunma ve e, karar şeklinde. Ama maalesef e, bu sac ayaklarından savunma ayağı ciddi anlamda e, zemin kaybetti. Ciddi anlamda e, savunma e, makamını temsil eden avukatların itibarları e, yerlerde sürükleniyor. Avukatların cübbeleri yerle, yerlerde sürü, e, sürükleniyor ve biz e, savunma makamını temsil eden avukatlar olarak e, bunu e, özellikle A K P, M H P'den doğru ve hükümetten doğru gelen e, bu saldırı, saldırılara karşı e, mesleğimizi savunmaya devam edeceğiz. Ama e, şunu da ifade etmek gerekiyor. E, bugün e, ciddi anlamda e, avukatlığın e, altının boşaltılması meselesi var. E, çünkü e, sizlerin de bildiği gibi birçok merdiven altı üniversiteler açıldı ve merdiven altı üniversitelerden yurt dışından birçok mezun, e, mezun olan ve e, gerçekten hukuk nosyonunu alamamış meslektaşlarımız mesleğe başlamak durumunda kaldılar ve e, şu anda avukatların çok ciddi bir şekilde bir iş sorunu da var. Avukatların e, aynı zamanda bir geçim meselesi var. Yani birçok meslektaşımız şu an asgari ücretin altında e, bağlı bürolarda bağlı işçi avukat olarak çalışıyor. Yani burada e, mesele e, sadece e, politik avukatların yaşadığı meseleden e, e, bir boyutu. Diğer boyutu esasen mesleğin kendisinin e, inanılmaz derecede bir e, zemin kaybetmesi ve e, itibarsızlaşması e, söz konusu. Biz bu, bu noktada e, hukuk örgütleri olarak e, Avukatlık mesleğine başka bir bakış açısı gerektiğini, avukatlık mesleğinin e, yeniden örgütlenmesi gerektiğini, avukatlık mesleğine e, avukatların öncelikle değer vermesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü e, gerçekten e, şu anda e, devlet açısından, e, siyasal iktidar açısından avukatsız bir adliye isteniyor. Biz o avukatsız adliyeyi e, olmasına izin vermemeliyiz. Çünkü e, avukatlık mesleği aynı zamanda toplumun savunmanındır. Avukatlık mesleğinin ne mesela e, kanunlarda verilen e, bazı dokunulmazlıklar aslında do, toplumun savunma hakkına verilen dokunulmazlıklardır. Maalesef bu dokunulmazlıklarımızın çoğu bugün siyasal iktidar tarafından e, elimizden alınıyor. İşte mesela e, avukatın üstünün aranmaması, avukatların gözaltına alınmaması, avukatların e, emniyette ifade vermemesi vesaire. İşte evlerini avukat e, ev aramalarında e, muhakkak Cumhuriyet Savcısının bulunması gibi aslında avukat açısından ve toplum açısından koruyucu olarak getirilen hükümlerin tamamı son yıllarda e, tamamen avukatların e, aleyhine olarak avukatların elinden alındı. Aslında bunun avukatların elinden alınması meselesi sadece avukatların meselesi değil, toplumun meselesi. Toplumu e, savunmasız bırakmak istiyorlar. Yani savunmasız bir toplumla e, çok daha rahat bir şekilde yönetebileceklerini düşünüyorlar.
Teşekkürler Veysi Ezgi. E, Yadigar beş Nisan Avukatlar Günü kapsamında Veysi Eski'den de değerlendirmeleri aldık. Kendisi de aktardı. Bir kutlama değil, e, savunmayı bir arada tuttuğumuz bir gün olarak nitelendirdi. Bizim aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar sana bırakıyoruz.
Evet, Hicran Cengiz aktardı. Konuğumuz e, Sayın Eski'yi de dinledik. Teşekkürlerimizi biz de buradan iletiyoruz değerlendirmeleri, katkıları için. Esenyurt'taki Van protestolarını takip ettiği sırada gözaltına alınan Mezopotamya Ajansı muhabiri Ferhat Zengin'in maruz kaldığı polis şiddeti sonucu burnu kırıldı. Polis üç Nisan'da Esenyurt'taki protestoları takip eden gazeteci muhabirini darp ederek gözaltına almıştı. Mezopotamya Ajansı'ndan Sezgin'in avukatlarına dayandırdığı haberine göre gazetecinin burnu kırıldı. Sezgin'in yanı sıra Grup Hevra üyesi müzisyen Yusuf Keleş'in de gözaltına alındığı sırada burnunun kırıldığı öğrenildi. Aralarında Ferhat Sezgin, Yeni Yaşam Gazetesi muhabiri Sema Korkmaz, Pir Haber Ajansı muhabiri Dilan Şimşek'le Artı Gerçek muhabiri Müzeyyen Yüce'nin de olduğu gözaltındaki seksen altı kişinin işlemlerinin bugün tamamlanması bekleniyor.
İstanbul Gayrettepe'de iki Mart'ta on altı katlı binanın alt katında bulunan gece kulübünde tadilat sırasında çıkan ve yirmi dokuz işçinin ölümüne sebep olan yangına ilişkin, ilişkin gözaltına alınan on bir kişi adliyeye sevk edildi. Gayrettepe'de on altı katlı bir binanın alt katında faaliyet gösteren gece kulübündeki yangınla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan on bir kişinin işlemleri tamamlandı. Sağlık kontrolünün ardından on bir kişi Çağlayan'daki İstanbul Adliyesi'ne götürüldü. Gece kulübünde iki Nisan'da yapılan tadilat sırasında çıkan yangında yirmi dokuz işçi hayatını kaybetmiş, iki kişi yaralanmıştı. Çalışmalar kapsamında iş yeri teknik servis sorumlusu İ B, suç kaydı bulunan sahne yapımı firması sahibi D Ç ve sahne yapımı teknik servis firması sahibi S C de gözaltına alınmıştı. Ve sırada bir zam haberi var. Philip Morris sigara grubuna beş T L zam geldi. Bu grubun en ucuz sigarası altmış lira oldu. Sigaralara bir zam daha geldi. Sigara grubuna dün gelen sekiz liralık zammın ardından bugün de Philip Morris grubu için zam yapıldı. Philip Morris grubunda gelen beş T L'lik zamdan sonra en ucuz sigara altmış T L oldu. Bu grubun en pahalı sigarası ise altmış yedi lira. Evet, Ramazan Bayramı yaklaşıyor. Sayılı günler kaldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu bayram tatili boyunca köprü ve otoyolların dokuz gün süresince ücretsiz olacağını açıkladı. Metro hatları da bayram boyunca ücretsiz kullanılabilecek. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu, Ankara-Niğde Otoyolu Ana Kontrol Merkezi'nde bayram tedbirlerine yönelik bir basın toplantısı düzenledi. Bayramda otuz ila otuz beş milyon arasında vatandaşın yurt çapında seyahat edeceğini öngördüklerini aktaran bakan, yaklaşık yüz milyon ayrı yolculuk yapılmasını beklediklerini söyledi. Uraloğlu, dokuz günlük bayram tatili boyunca Karayolları Genel Müdürlüğü'nün işletmesindeki köprü ve otoyolların ayrıca İstanbul'da Marmaray Sirkeci Kazlıçeşme Raylı Sistem Hattı, Gayrettepe İstanbul Havalimanı Arnavutköy metro hatlarının, Ankara'da Başkent Ray'ın ve İzmir'de ise İzban'ın ücretsiz olacağını duyurdu.
Dünya gündeminden öne çıkan bir gelişme, İran'ın Şam Büyükelçiliğine düzenlenen hava saldırısında ölen yedi İranlı yetkili. Başkent Tahran'da düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. İran olaydan İsrail'i sorumlu tutuyor. Saldırının karşılıksız kalmayacağı da vurgulandı.
İran'ın Şam Büyükelçiliğine düzenlenen hava saldırısında ölen yedi yetkili Tahran'da düzenlenen cenaze töreniyle toprağa verildi. Dini lider Ayetullah Ali Hamaney'in kıldırdığı cenaze namazına çok sayıda İranlı yetkili katıldı.
وأشهد أن محمدا عبده.
Saldırıda ölenler arasında üst düzey askeri kurmaylarından Tuğgeneral Muhammed Rıza Zahidi de bulunuyor. İran hava saldırısından İsrail'i sorumlu tutarken İsrail olayı üstlenmiş değil. Pazartesi günü yaşanan olay İran'ın Suriye'deki çıkarlarına yönelik son zamanlarda vurulan en büyük darbe. İki general ve beş askeri danışmanını kaybetmesi sonrasında konuşan dini lider Hamaney, saldırının karşılıksız kalmayacağına dair açıklama yapmıştı. İran, İsrail'e karşı Filistin'de Hamas militanlarına askeri ve lojistik destek sağlasa da İsrail'le doğrudan çatışmaya girmekten kaçınmıştır.
الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات.
Hemen hemen her gün erkek şiddeti devam etmek, devam ediyor demek durumunda kalıyoruz değerli izleyenler ve ne yazık ki sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinden erkek şiddetini gösteren haberler geliyor. Bir kadın cinayeti haberi de Yunanistan'dan geldi. Bir erkek eskiden birlikte olduğu kadını polis merkezi önünde öldürdü. Olayın ardından kadın cinayetleri Yunanistan kamuoyunun gündemine yeniden geldi.
Yunanistan'ın başkenti Atina'da bir kadın tehdit edildiği eski erkek arkadaşı tarafından karakol önünde öldürüldü. bir Nisan gecesi yaşanan olayda yirmi sekiz yaşındaki kadın aldığı tehditler üzerine polis merkezine başvurdu. Edinilen bilgilere göre bir ekip otosu isteyen kadının talebi resmi şikayette bulunmak istememesi üzerine reddedildi. Polis kadının bu durumda acil telefon hattını aramasını önerdi.